Üzerinde pilin kalan ömrünü gösteren 15 bölmesi bulunan dolu bir pil aşağıda verilmiştir. Tek tek sayıldığında da 15 bölmesi olduğu görülebiliyor. Bu pil oyuncak arabada 2 saat kullanıldığında şekil 1, müzik çalarda 3 saat kullanıldığında şekil 2'deki pil görüntüsü oluşmaktadır. Dolu pil 3 saat oyuncak arabada, 1,5 saat müzik çalarda kullanılırsa pilin kaçta kaçlık enerjisi kalır? Oyuncak arabada 2 saat kullanılması sonucunda şekil 1'e baktığımızda 2 bölmelik enerjisinin harcandığını görüyoruz. 2 saatte 2 bölme enerji harcanmış. Şimdi oyuncak arabada 3 saat kullanıldığı ifade ediliyor. O halde 2 saatte 2 bölmelik enerji harcanıyorsa 3 saatte de 3 bölmelik enerji harcanacağını söyleyebiliriz. O halde oyuncak arabada 3 bölmelik enerjimiz harcandı. Müzik çağırdaki performansına baktığımızda 3 saat kullanılması sonucunda saydığımızda 6 bölmelik enerjinin harcandığını görüyoruz. 3 saat kullanıldığında müzik çalarda 6 bölmelik enerji harcandığına göre şimdi 1,5 saat müzik çalarda kullanıldığı ifade edilmiş. 1,5 saatte ne kadarlık bir enerji harcanır? Baktığımız zaman saatin yarıya düştüğünü görüyoruz. 3 saat 1,5 saat olmuş. O halde harcanan enerji de yarıya düşecektir diyebiliriz. 6 bölme harcanıyorsa şimdi 3 bölmelik enerji harcanacaktır diyebiliriz. Böylece 3 bölmesi oyuncak arabada, 3 bölmesi de müzik çalarda olmak üzere toplamda 6 bölmelik enerjimiz harcanmış oldu. Toplam 15 bölme olduğunu biliyoruz. Bunun 6 bölmesi harcandığına göre geriye 9 bölme kalır diyebiliriz. 9 bölmelik enerjimiz kaldı. Bizim de pilin kaçta kaçlık enerjisi kaldığını elde etmek istiyoruz. O halde toplam 15 bölmelik enerjisinin 9 bölmesi kaldığına göre 15'te 9'luk bir enerji kaldığını ifade edebiliriz. Bunu da 3 ile sadeleştirdiğimizde kalan enerjinin toplam enerjinin 5'te 3'ü olduğunu söyleyebiliriz. Aşağıda bardak kaydırma oyunu platformu gösterilmiştir. Oyunun kazanılması için atış noktasından kaydırılan bardağın A çizgisi ile B çizgisi arasında dik pozisyonda durması gerekmektedir. A çizgisinin atış noktasına uzaklığı 100 bölü 6 metre, B çizgisinin atış noktasına uzaklığı 116 bölü 5 metredir. Aşağıdaki tabloda 5 oyuncunun kaydırdıkları bardağın atış noktasından uzaklığı verilmiştir. Buna göre oyunu kaç oyuncu kazanmıştır? A çizgisinin atış noktasına uzaklığı 100 bölü 6 metre. B çizgisinin de 116 bölü 5 metre olarak verilmiş. O halde oyunu kazanmak için bardağı bu iki değerin arasında bir uzaklığa kadar kaydırmamız gerekiyor. Oyuncuların bardağı kaydırdıkları uzaklıklar tabloda ondalık sayı olarak ifade edilmiş. O halde biz de 100 bölü 6 ile 116 bölü 5'i ondalık sayıya çevirelim. 100'ü 6'ya bölelim. Onun içerisinde 6 bir kere.
40'ın içerisinde 6, 6 kere 36, kalanımız 4 oldu. 1 0 attık, 1 virgül attık. 40'ın içerisinde 6 yine 6 kere, 6 kere 6 36 ve yine 4 kaldığını görüyoruz. Dolayısıyla 1 0 attığımızda yine 6 kere 6 36 olacak ve yine 4 kalanıyla 6 6 rakamının sürekli tekrar ettiğini görüyoruz. O halde 16,6 devreden rakam olduğunu söyleyebiliriz. 116'yı 5'e böldüğümüzde 2 kere 5 10, 16'nın içerisinde 5 3 kere 15, kalanımız 1 oldu. 1 0 attık, 1 virgül attık. 10'un içerisinde 5 2 kere ve böylece bölme işlemi bitmiş oldu. 23,2. O halde bardağı bu iki sayı arasında bir uzaklığa kaydırırsak oyunu kazanmış olacağız. Sayıları kıyaslarken öncelikle tam kısımlarına bakmamız gerektiğini biliyoruz. Burada tam kısımların 16 ile 23 olduğunu görüyoruz. Oyuncuların değerlerine bakalım. Ali'nin bardağı 14,2 metre uzağa kaydırdığını görüyoruz. Tam kısmı 14. 14, 16 ile 23'ün arasında olmadığına göre Ali oyunu kazanamamıştır diyebiliriz. 14, 16'dan küçük. Emre'nin değeri 19,3, tam kısmı 19. 19, 16 ile 23 arasında olduğuna göre Emre'nin oyunu kazandığını söyleyebiliriz. Feride'nin yaptığı atışın tam kısmı 25. 25, 16 ile 23 arasında değil, 23'ten büyük. O halde Feride oyunu kazanamamıştır. Hasan'ın değeri 20,1, tam kısmı 20. 16 ile 23 arasında olduğuna göre Hasan da oyunu kazanmıştır. Zeynep'in atış değerinin tam kısmı 18 ve 18, 16 ile 23 arasında olduğuna göre Zeynep de oyunu kazanmıştır diyebiliriz. O halde 3 oyuncu Zeynep, Emre ve Hasan oyunu kazanmıştır diyebiliriz. Burada da oyuncuların atış uzaklıklarını küçükten büyüğe doğru sıralanmış olarak görüyoruz. A ile B arasında belirttiğimiz gibi Zeynep, Emre ve Hasan'ı görüyoruz. Aşağıda 7 eş parçaya ayrılan birinci şekildeki ilaç şişesi, 6 eş parçaya ayrılan ikinci şekildeki şırınga ve içlerinde bulunan ilaç miktarları gösterilmiştir. Şırınga içerisinde bulunan ilaç şişeye boşaltıldığında ilaç şişesi tamamen dolmaktadır. Boş şırınga 150 mililitre ilaç ile tamamen dolduğuna göre boş ilaç şişesi kaç mililitre ilaç ile dolar? Boş şırınga 150 mililitre ilaç ile tamamen doldurulabiliyormuş. Yani şuranın tamamı 150 mililitre.
Buranın 6 eş bölmeden oluştuğunu görüyoruz. Bu soruda da ifade edilmişti. O halde 150'yi 6'ya bölersek bir bölmenin ne kadar ilaç aldığını öğrenmiş oluruz. Bu da 25 olur. Buradaki her bir bölme 25 mililitre ilaç alıyormuş diyebiliriz. Başlangıçta şırıngadaki ilaç ile ki 4 bölmenin dolu olduğunu görüyoruz. Bu da 4 çarpı 25'ten 100 mililitre yapar. Bunun ile şişenin boş kısmının doldurulduğu ifade edilmişti. Evet, şurası ve şurası boş kısım görüyoruz. Buradan buraya kadar 100 mililitre şırıngadaki ilaç ile şişenin boş kısmı doldurulmuş. Burada kaç bölme olduğunu görüyoruz? 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölme ile 100 mililitre doldurulduğuna göre 5 bölme 100 mililitre oluyorsa o halde 1 bölmenin 5'e bölersek 20 mililitre olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki şişedeki her bir bölme 20 mililitre ilaç anlamına geliyor. Bize boş ilaç şişesinin toplam kaç mililitre ilaç ile dolacağı ifade edilmiş. Toplam olarak bölme sayısına baktığımızda 5 tane yukarıda vardı. 2 tane de aşağıdakini saydığımızda ilaç şişesi toplam 7 bölmeden oluşuyor. O halde 1 bölme 20 mililitre ise 7 bölme için ne yaparız? 7 ile 20'yi çarparız. Toplamda 140 mililitre ile boş ilaç şişesinin tamamen dolacağını ifade edebiliriz. Aşağıdaki bilgisayar ekranında Google Maps programı kullanılarak Asya ve Ekin'in babalarına ait birer arazinin sırasıyla 12 ve 18 eş parsele ayrılmış hali gösterilmiştir. Asya'ya babasından kalan parsel sarı, Ekin'e babasından kalan parseller mavi renk ile gösterilmiştir. Ekin ve Asya'nın babalarına ait arazilerinin alanları eşit olduğuna göre Ekin kendisine düşen arazinin kaçta kaçını Asya'ya verirse arazilerini eşitlemiş olur. Ekin'in arazisi mavi renk ile, Asya'nın da sarı renk ile gösterilmiş. Asya'nın payının tüm arazinin 12 parça olduğunu görüyoruz. Bir parçası. O halde Asya'nın payı için 12'de 1 diyebiliriz. Ekin'in payının da 18 bölmeden 3 bölümü olduğunu görüyoruz. O halde bunun için de 18'de 3 diyebiliriz. Bunu 3 ile sadeleştirdiğimizde 1 bölü 6 yani 6'da 1 diyebiliriz. Şimdi Ekin arazisinden bir kısmını Asya'ya verecek. Öyle ki payları eşitlenmiş olacak. Verdiği miktara x diyelim. Böylece Asya'nın payı da bu kadar artmış oluyor. Artı x ve payları eşitlenmiş oldu. Eksi x'i sol tarafa, 1 bölü 12'yi de sağ tarafa gönderelim. Böylece 2x eşittir 1 bölü 6 eksi 1 bölü 12. 2 ile genişletip 12'de payda eşitlemiş olalım. 2x eşittir 2 çarpı 1 2, 1'den çıkardığımızda 1 bölü 12 olur. Buradan da içler dışlar çarpımı yaptığımızda 24x eşittir 1, x eşittir 1 bölü 24 olur. O halde 2'nin vermesi gereken miktarın 24'te 1'i, 24'te 1 olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi bu arazinin Ekin'in arazisinin kaçta kaçı olduğunu öğrenmek istiyoruz. Ekin kendisine düşen arazinin kaçta kaçını Asya'ya verirse, Ekin'in kendisine düşen arazinin tüm arazinin 6'da 1 olduğunu biliyoruz. Ve vermesi gereken miktar da 24'te 1. Bu kadar araziden bu kadarını vermeli. Böylece kaçta kaçını vermesi gerektiğini öğrenmiş olacağız. Üstteki kesri aynen alıp alttakini ters çevirip çarpmamız gerektiğini biliyoruz. 6 ile 24'ü de sadeleştirdiğimizde o halde vermesi gereken miktar kendi arazisinin 4'te 1'idir diyebiliriz.